Tamam mı? Bu kaydı bir... Evet. Arkadaşlar an itibariyle kayıt başlamış oldu. Bakın bu kaydı unutmayın. Bu kaydı YouTube'da da paylaşacağım. Zaten e, hani bunca yıldır sosyal medyanın da içerisindeyiz ama bu kitapları, bu eserleri üretene kadar <clears throat> YouTube'da tamamen olmamıştık. Ama şimdi bundan sonra artık YouTube'a da çok ağırlık veriyoruz ve sınavdan sonra altına gelir yorum yazarsınız. Bu kadar da net bir şekilde söylüyorum. O yüzden mümkün olduğunca sadece yaslanın, dinlenin. Özellikle P D F'i de zaten o yüzden sizinle paylaşmadım. Şimdi arkadaşlar hazır mıyız? Sesim geliyor mu? Bir onayını sizden alayım.
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Harikasın. Ha, harika, müthiş. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bakın bu normalde seçtiğim yedinci soru ama ilk bunun nesne kullanımı, ÖSYM bir tane nesne kullanımı soracak. Sınavın otuz sekizinci olmasını beklediğim soru şöyle bir soru. Artık bir hani çocukken yapılırdı ya, kağıdı katlar gemi yapardık. Kağıtları katlar köpek mi yapar? Kağıtlardan kedi mi yapar? Kağıtlardan allı turna mı yapar? Ben bilmem. Ama dört beş adımda, üç adımda kağıt sanatını <clears throat> dörtgen bilgisini de kullanarak katlayacak bir sanat yapacak diye düşünüyorum. Ya öyle sormazsa yıllardır sormasını beklediğimiz kazanımlarda da olan bu tangram var. Bakalım tang- çünkü tangramdan çok çeşitli şekiller yapılabiliyor ya. Tangramın bazı parçaları şekil ikideki gibi birleştiriliyor. Mavi boyalı parçanın alanı. Biliyorsunuz ki dörde dörtlük bir kare bu. A A derseniz kenarlarına iki A çarpı iki A bölü iki. iki A kare benim alanım. Bu alan dört birimmiş. A kare iki, A kök iki. Tabii ki negatif olamaz. Uzunluk bu. Demek ki şurası kök iki, burası kök iki. Burası da kök iki, burası da kök ikiymiş. Bakın şu uzunluk hipotenüs dört. iki kök iki, iki kök iki, dört. Biliyorsunuz bunlar kırk beş, kırk beş, doksan hep. Peki. E hocam şimdi orası kök iki, kök iki ise e bizim de burada bakın neyimiz var? Bir kenarı A, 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 A olan parçalarımız var. Dolayısıyla şurası da ne kadar? iki kök iki. Benden istediği şey A B uzunluğu. Şu A B uzunluğunu bakın dik üçgen bilgisinde kullanarak buluyorum. dördün karesi artı iki kök ikinin karesi sekiz. Ne oldu? on altı, yirmi altı, yirmi altı, dört kere altı. O da iki kök altı. Cevap Denizli olarak bulundu. Çok basit tabii ki bir soru. Daha zoru gelecektir o kesin. Ben sadece ilk kalıbımızı hatırlatmak istedim. Kağıt katlama sanatına dikkat. Bulabiliyorsanız bu tarz sorular çözün.
Şimdi geldik ÖSYM'nin sınavda karşımıza sorabileceği güzel bir soru kalıbına. Seviyorlar bakın dördüncü seçtiğim soru. Çok tatlı bir soru. Sadece beni dinle. Nasıl şeyler sorabildiğini ÖSYM'nin soru mantığına odaklanmaya çalışacağız. Bakıyorum bir sürü arkadaş katılmaya çalışıyor şu an ders. altı ve on santim uzunluğunda iki kırmızı çubukla uzunlukları santimetre cinsinden birden x'e kadar tam sayı olan yeşil çubuklar verilmiş. Tamam. Kırmızı çubukların ikisiyle yani altı olan ve on olanı aldım. Yeşil çubuklardan bir tanesini alabilmem için üçgen eşitsizliği gerekir. Soru işareti on altıdan küçük ikisinin toplamı farkı olan dörtten büyük olmalı. Peki. dört farklı üçgen oluşturabiliyor. E yeşillerden koyuyordum. Yeşiller dörtten büyük olmalı. Demek ki beşi, altıyı, yediyi, sekizi koyabilirim. Bir kere x sekizmiş. sekiz tane yeşil çubuğum var. Ahmet on santimetre uzunluğundaki çubuğu tam ortadan kırdı. beşe beş. Bir parçayı attı. Yine kırmızı iki çubuk ve bir yeşil çubuğu kullandı. Bu sefer altıya onu değil de bu sefer ne yaptı sevgili kardeşim? Bu altı santimlikle beş santimliği birleştirdi. Bu sefer de ne? İkinci soru işareti. İkinci soru işareti altı ile beşin farkı birden büyük ama toplamı on birden küçük olmalı. Yeşiller birden sekize kadar vardı. Birden büyük soru işaretleriyle artık üçgen oluşturabilirim. E birden büyük soru iki, üç, dört, beş, altı, yedi zaten sekize kadardı. Görüldüğü üzere yedi tane üçgen yapabiliyorum. Üçgen eşitsizliğinde ÖSYM böyle bir tarz soru sormayacak da nasıl tarz soracak? Demek ki arkadaşlar çubuk kullanımı ÖSYM'nin sorabileceği yeni kalıplardan bir tanesi. Hocam bu çubuklarla dik üçgen yaptırabilir mi? Dik üçgen becerimizi ölçer mi? Evet. Açı bilgimizi ölçer mi? Evet. Peki bunlara dair bir örnek verebilir misiniz? Hemen bunlardan şimdi bir örnek verelim arkadaşlar ve sizin o açı bilginizi çubuklarla nasıl kullanabileceğini görelim. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Hop. İşte geldik buraya. Arkadaşlar bakın şimdi çubuk kullanımı dediğim şey bu. Eş kenarları aynı renklerle boyalı iki eş üçgenin birer açıları verilmiş. Tam da bu soru kalıbı. Burası elli ise burası elli. Açı, dik üçgen, benzerlik, açı kenar tamamında bunları sorabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Birer köşeleri çakışacak biçimde konumlandırıldığında aşağıdaki görünüm elde edilmektedir. Şimdi bak kırmızı mavi arası elli, bir kere onu yazayım. Ters açıdan burası otuz. Tamam. Burası otuz. Kırmızı mavi arası neydi arkadaşlar? elli. Harikasınız. Peki.
elli otuz bakın şurası da değil mi? seksen. Bakın şimdi şuraya bakın bakın. Şuradaki üçgeni görebildiniz mi? İşte sadece bunu görmenizi istiyor ÖSYM. seksen, elli soru işareti yüz otuz artı soru işareti yüz seksen soru işareti elliymiş. Bu kadar da basit bir soru sorabiliyor. Ama dediğim gibi farklı, özgün ve alışılageldiğin dışında. Ya hocam biz böyle sorular çözerek gelişmedik diyenler için zor. Öteki türlü bu orijinal sorular aslında bir o kadar kolay sorular arkadaşlar. Bakın mesela şu. Ekstradan bir soru çözüyorum. Öncüllü üçgen sorusu. Gelebilecek bir soru kalıbı da en son YouTube'da paylaştım ya, hatta çok izlendi. Oradan yaklaşık iki yüz aboneye artık bizi yeni takip etmeye başladı o videodan sonra. Bundan sonra YouTube'u ilmek ilmek izleyin. Sadece gerekli soruları çözeceğim, emin olun. Bir üçgenin kenar uzunlukları küçükten büyüğe sıralandı. Kenarlar arasındaki farklar eşitse buna ardışık üçgen denir. Bakın aritmetik dizi oluşturuyorsa da diyebilirdi. Bakın A Y T'de bile sorulabilir. Bir dik üçgenin kenar uzunlukları birer tam sayısı bu üçgene de Pisagor üçlüsü denir. Tamam, mesela üç, dört, beş gibi. Bu tanımlara göre aşağıdaki üçgenlerden hangileri hem ardışık hem Pisagor üçlüsü? on beş, yirmi, yirmi beş, üç, dört, beşin katı. on beş ile yirmi arasındaki fark beş, yirmi ile yirmi beş arasındaki fark beş. Bakın ardışık üçgen. beş, altı, yedi kenarları tam sayı doğru. Kenar uzunlukları tam sayı ama dik üçgen değil. beş, altı, yedi biliyorsunuz arkadaşlar özel bir üçgendi. yedinin karşısı altmış dereceydi. Ama aralarındaki fark bir de olsa, kenarlar tam sayı da olsa dik üçgen değil, iki gitti. otuz altı var burada. altmış var. Arkadaşlar üç, dört, beşin on iki katı otuz altı, kırk sekiz, altmış. Bakın otuz altı kırk sekiz arası on iki, kırk sekiz altmış arası on iki. Ardışık farklar eşit. Kenarlar tam sayı, dik üçgen üçte oldu. E beş, on iki, on üç dik üçgen ama aradaki farklar eşit değil ki. Bak burası yedi, burası bir. Bu gitti. ÖSYM bu kadar basit sorular da soracak arkadaşlar. Ama diyorum ya, neye göre basit, kime göre basit? Bir tanım veriyor, o tanıma uygun geometri bilginizi kullanmanızı istiyor. Bunlar çok tatlı sorular. Şimdi arkadaşlar hemen devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bakın çubuk sorusunun bir ikincisi. Geldik buraya. Bakalım bu çubuk sorusunda mantık neymiş? Taban kenarları kırmızı renkli olan iki tane ikizkenar üçgen. Tabanlar üst üste gelecek. Bak şu B C F doğrusal demeye çalışıyor. Kırmızılar üst üste geldiği için. Konumlandırıldı. A D F doğrusal oldu. Bu sorunun cevabı ne diyor? Ne bileyim ben. Şimdi arkadaşlar ben neyi biliyorum? Burası alfa ise yeşillerin tabanları alfa. Şurası beta ise aha alfa beta yüz on. Bir tek bunu bilebildim şu an.
Şimdi bu mavinin burası beta ise burası da beta. Bakın neyi gördüm? Burası beta, burası alfa. Alfa beta yüz on. Hemen eşitliği gördüm. Şu açı yetmiş. Bana da B A F'ı soruyor bakın. B A F. Hocam ne çabuk buldunuz. Neyi bulacağımı biliyorum da onun için alfa beta'yı boşuna mı vermiş? yetmiş. Yoksa arkadaşlar bunu bulamayan arkadaşlar uğraşırdı uğraşırdı. iki dakikası giderdi, iki buçuk dakikası giderdi. Ne yazacağını bilemezdi. Sıkışır kalırdı. Sorularda neyi bulacağınıza odaklanacaksınız. Verdiği veriyi hemen üstte kullandıracak. Bazen bakar kör olursunuz ÖSYM sorularında. Bakın bakar kör olacağınız bir soru hemen size göstereyim. Buyurun. Şimdi hepinizin uğraşmasını istediğim sekizinci soruya herkes uğraşsın. Bir dakikanız var. Evet, var mı çözen? Bakın şimdi o küçük bakar körlük ne olur ÖSYM sorularında onu göstereceğim. Serkan elindeki dikdörtgen şeklinde eş kağıtları kartona aralarında boşluk kalmayacak, üst üste gelmeyecek şekilde yerleştirdi. Kısa kenar uzunluğu bir santim. Yani burası bir, burası x, uzun kenar x artı bir. Burası da hocam bir artı x. Tamam. Hocam burası da bir artı x, burası da bir artı x. Bakın şunu hemen fark etmemiz lazım. doksan. Bir tane uzun kenar, iki tane uzun kenar. İşte şunu söyleyen arkadaş, bunu gören arkadaş. Hocam burası otuz, burası altmış, hemen kazandı. altmışın karşısı x artı birin kök üç katı. Ama altmışın karşısı burada iki x artı bir. Yani hemen x kök üç artı kök üç eşittir iki x artı bir.
Hocam dört artı iki kök üç oluyor değil mi?
Bakacağız, hemen bakalım. Kök üçü karşıya, iki x'i buraya alalım. X kök üç eksi iki x eşittir bir eksi kök üç. X dediğim şey arkadaşlar kök üç eksi iki. X eşittir bir eksi kök üç bölü kök üç eksi iki. Şurayı kök üç artı iki ile çarptığım zaman aşağı eksi bir olacak. bir eksi kök üç ile iki artı kök üçü çarpalım. Tamam mı? Bir de burayı eksiyle çarpmam lazım. Aşağı eksi olacak çünkü. Bu x. Benden hipotenüs iki x artı iki istiyor. Hipotenüs iki kök üç artı dörtmüş. Benim derdim uzunluk şu kök işlemi yapmak değil. Yani yaparsınız. Buradaki o otuz altmış doksanı keşfedip x'i çekebilme becerisi. Yoksa soruda hiçbir numara yok. Zaten bonus çözdüğüm bir soru. Bugün normalde çözmeyecektim. Sadece size bu demek istediğimi anlatabilmek istediğim. Bakın bu soru. Çok seviyorum. Temel bilgileri akla getirebiliyor musunuz? Derdim hep bu. Alan bilgisi böyle sorulur diye düşünüyorum. Tık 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 tık. Orhan birinin uzunluğu on altı, diğerinin uzunluğu on santimetre olan iki çubuğun A uçlarından çakıştırdı. Bak şimdi şunlar üst üste gelmiş. Mavi şöyle açıldığı zaman on, siyah A B on altı. Bak burada vermiş. Arasını yavaş yavaş açıyor. Aradaki açı alfa. B A C açısının ölçüsü A B C üçgen alanı ilk kez kırk olduğunda. Alan iki kenar ve aradaki açı varken sinüs alfa. bir bölü iki A B sin alfa. on altı on sin alfa. İlk kez kırk olması ne demek? Dur onu anlayacağım. Tık tık beş. beşe böldüm, beşe böldüm sekiz. sekize böldüm, sekize böldüm. iki sin alfa bir. Sin alfa bir bölü iki. Bir dakika, sin alfa bir bölü iki ne demek? E, alfa hocam otuz derece. Yok ya. yüz elli derece niye olmasın? Sinüs. Hatta geçen en son YouTube'a çözdüğüm videoda da birçok arkadaş ona düştü zaten. Sinüs teoreminden gelen o alfa değeri tek değil ki. İki tane olabilir. Ya. O yüzden arkadaşlar bu alfa, bu alanı kırk yapan alfa otuz dereceyken de olabilir. yüz elli dereceyken de. İlk kez yüz elli dereceyken, ikinci kez otuz dereceyken alan kırk olur. Dolayısıyla beta x alfa açıları yüz yirmi derecedir. Arasındaki fark. Çok tatlı bir soru benim için. Yani demek istediğim kavramların nasıl sorgulanacağıyla alakalı derdimizi aşalım. Tamam mı? Bu videoyu bir kere daha dinlediğinizde, ki mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bir kere daha dinlediğinizde lütfen söylediklerimle özdeşleştirin ve bu soruların tamamı bizim üçgen fasikülümüzden de artık sizin için gecikti bu. Siz bu soruları keyfine bakın. Tamam mı? Ee, sakın kitabı falan alayım çözmeyin sınava kırk gün kala. Şimdi sözel çizimden de bir sorumuz karşımıza gelir mi? sekizde sekiz diyoruz bak. Kesinlikle. Bir yorum sorusu. Olabilir soru kökü hem de. Tamam, bunların her biri önemli. A B C dik üçgen. Çiz. Tık tık tık. A B B C dik tik. A B on iki tik. B C on beş tik. E noktası A C üzerinde. B C üzerinde D noktası. İşte şunu hemen arkadaşlar şöyle alıyor. Bak onda dokuzunu şöyle yapar bak. D'yi buraya alır. Sonra bana getirir soruyu çöz. Arkadaşlar dikkat et bir ya. Bir dikkat et bak, B C ışını diyor. Işın üzerinde bir D noktası. Bunu böyle verdiğine göre demek ki B C üzerinde demediğine göre o D dışarıda olmalıyı düşüneceksin. Zaten onu düşünen kazanacak. Anladın?
C D beş birimmiş. Bak burada vermiş. A E'ye K dersem E C iki K'ymış. Peki. Benden ne istiyor? E D ne olabilir? Bak E D'yi şöyle çek. Tamam mı? Bak şuradan dik atıp benzerlik yapacağını herkes gördü. ikinin üçü oranı, değil mi? sekizin on iki oranı, beşin değil onun beşi oranı. Burada on, burada beş. on bölü on beş, iki bölü üç, sekiz bölü on iki. Ya bunu gördükten sonra ne var soruda? Bak şurada da bir dik üçgen oldu. sekiz, on beş, on yedi. Hocam E D içeride de olamaz mıydı? Evet olurdu. Bir de içerideki E D'nin uzunluğu var. Hiç ona girmeye gerek yok. O da yani şu, şurada olurdu. Gene Pisagor'dan bir şekilde bulacaktık. Ama zaten o E D'yi sormadığı belli. Olabilir soru kökü sana düşündürtmeye çalışıyor. ÖSYM'nin çizim sorusunu baktığını düşünemiyorsun, geç. Bazı diyorum ya, bu bir tuzaklarından kaçman lazım sınavda. Onlara bir yakalanırsak o doluya yakalanmışız gibi olur. Bakın M S Ü'de mesela bu sene hop sekizde altımıza bakın. Türkiye genel deneme sınavımızdan bir soru. Kenarlarından ikisinin uzunluklar toplamı diğer kenarın iki katıysa buna ortalama üçgen denir. Mesela sekiz, on iki, on. Ortalama üçgen mi? sekiz, on iki topla yirmi. Diğer kenarın iki katı. Onun iki katı. Evet bak ortalama üçgen. Her eşkenar üçgen bir ortalama üçgen. Bak x, x, x. X ile x'in toplamı bak iki x. İki katı doğru. Bu bir ortalama üçgense x'in alabileceği değerler yirmi dört. dokuz ile yediyi topla on altı. X sekiz ise sekizin iki katını verdiği için bak x sekiz olabildi. Peki. X ile yedinin toplamı dokuzun iki katı olabilir. Unutma. on bir ile yedi on sekiz. Bak x on bir de olabildi. Peki. X ile dokuzun toplamı yedinin iki katı olabilir. on dört. X artı dokuz on dört olabilir. Bak x beş de olabildi. sekiz, on bir, dokuzun şey sekiz, on bir, beşin toplamı bakın yirmi dört oldu. Üçü de doğru oldu. Öncüllü üçgen sorusunda temel üçgen bilgileri nasıl kullanacağımızı da görmüş oldunuz. Bakın M S Ü'de yakaladığımız verilenlerden hangisi yanlıştır olabilir sorusu. Nerelere odaklanıyorum gördünüz mü? Bakın o kadar üçgen çalıştınız. Geleceğini düşündüğüm soruları anlatabildim mi? Üçgen adına. K L M üçgeni bu üçgenin L M kenarı üzerinde.
Hocam çok affedersiniz ama az önceki soruda sekizde beşi toplayıp on dört dediniz.
Efendim.
Orada ben mi?
Pardon dokuzda beş, yok dokuzda beş on dört. X bir de beş olabilir.
Ha, tamam sekiz diye okudum da.
Al. dokuz dokuz. dokuzda x'in toplamı yedinin iki katı olunca ortalama üçgen oluyor ya.
Tamamdır.
Şimdi K L M üçgeni. Peki şöyle çizelim. Al. K L M.
Bunun L M kenarı üzerinde alınan bir N noktası. Büyük ihtimal şuradan dike attım değil mi? Sanki bir ikizkenar üçgen yapıyormuş gibi. Bu eşitlikler bunu temsil ediyor. Biri yanlışmış. Bilgiler beş bilgi verilmiş. dördü doğruymuş. Bakın M S Ü'de hatırladınız soruyu zaten. Bu arada M S Ü'den bir hafta önce yapmıştık bu sınavı. Alfa, alfa, beta, beta. Peki. Şimdi K L ile K M birbirine eşit oldu bu mantıkla. K L M açısıyla evet K L M, K L M, beta, K M L o da beta. Bak bu da doğru. Tamam. L N ile N M birbirine eşit oldu. L N ile N M ikizkenar üçgen. Evet. K N ile L M. Evet bir de bu açı dik. Bak bu da doğru. K N K M'den büyüktür diyor. K N yükseklik olan H hipotenüsten büyük olamaz. Bunun zaten yanlış olduğu ortada. Bakın. Demek ki bu bir ikizkenar üçgense şu dördü doğruyken üçüncü öncül yanlış oluyor. Yorumları nerelere fokusladığıma lütfen dikkat edin. Ve şimdi üçgenlerden bir bonus soru size verelim. Geldi bonus. Bak. Bir de bu sorudan sokulacak, sorulacak. Biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Şekli takip sordum, tamam mı? Şekli takip. Yani ne demek istiyorum burada? Şekil birden şekil ikiye geçiş. Soru bakın bir noktadan başka bir noktaya hareket ediyor. Biz bunlara hareket eden soru da diyelim. Hareket var soruda, bir devinim var. Düzenekte mavi dik üçgenler A B köşelerinin birbirine on sant, on beş, e, şurada on beş santim uzunluğunda ip var. Bakın şimdi arkadaşlar yaklaştım. Şu al, şuranın alfa olduğu açık. Şuranın beta olduğu burada alfa. doksan beta bura alfa. Şunu bakın kaçırma. E A ile A D dik. Bakın benzerliğin tamamını bu gösteriyor. Bura beta ise burada alfa. A F dik üçgeni aşağı doğru çekildi. B C D dik üçgeni tam tepe hizasına geldi. Şu on beş santimlik ip aşağı doğru çekildi. Artık burası on beş. Kırmızıyı alayım ben daha belirgin olsun. Peki altı sekiz burası on. Burası on olduğu için bak burası on beş oldu. İşte burası altı, burası sekiz falan filan. Peki. İkinci durumda F üssü noktasının zemine uzaklığı. Şimdi bakın alfanın karşısı üç. Dur şuraya da beta yazmış. Beta, alfa, bura beta, bura alfa, bura beta. Ha. E, beta'nın karşısı altı, beta'nın karşısı üç. İki katı oran var. üç, dört, beş diyebiliriz. Bakın şu A F uzunluğu üç. Şurada üç. Peki. Şurada ne var bakın arkadaşlar? yirmi beş var. doksanın karşısı on. doksanın karşısı yirmi beş. O zaman ne var burada da? Bakın üç, dört, beşin beş katı. on beş, yirmi, yirmi beş var değil mi? Güzel. üçün katı B'nin karşısında olan beta'nın karşısındaki on beş, alfanın karşısındaki yirmi. Bu kenarın A H'ın tamamı da yirmiymiş. Şimdi on beşi burada, üçü burada. on sekiz değil mi? Şurada ne kaldı? iki santim kaldı.
Şimdi bu hareket eden sorudan sonra bir bonus soru bırakıyorum size. Üçgende açı bilgisiyle alakalı size bir bonus öncüllü soru. Öncüllü sorulara alışın diye söylüyorum bunu. Birçok arkadaşımız daha yeni geliyor ama bu soruya da YouTube'da cevap verelim arkadaşlar. Bu sorunun S S'ini alın, görüntüsünü alın. Herkes görüntüsünü alsın, kendisi uğraşsın bu yedinci soruya. Arkadaşlar Mayıs ayında her pazar günü ücretsiz dersler yapacağız. Bu ücretsiz dersleri kaçırmayın. Eğer Mayıs ayındaki kamplara katılamıyorsunuz ama şu anda sınav tahmini kamplarının duyuruları başladı. Fonksiyon, analitik, analitik geometri gerçi kontenjanda oldu da fonksiyon, trigonometri, olasılık, limit türev, integral sınav tahmini programlarını kaçırmayın. Onlarca soru çözeceğiz orada ve sadece sınavda çıkabilecek eksene yığacağız sizi. Amacım bu soruları size tanıtmak, sınavda rahat hissettirmek arkadaşlar. Bu yaptığınız çalışmaların bu zamana kadar o kadar soru bankası çözdünüz. Bunların hepsinin karşılığını alabilin istiyorum. Şimdi bir başka kampa, problemler kampının son gününe gideceğim. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bakın arkadaşlar, doğru çalışmayla, doğru deneme çözümüyle bu işi kazanacağız. Bundan sonra mutlaka sıkı bir şekilde deneme çözmeye devam ederken her bir konunun bu son dokunuşlarını iyi yapın. Kendinize de çok iyi bakın. Öpüyorum, hoşça kalın.